Arkadaşlar dandik bir mikrofonum vardı. O da gitti, bozuldu. O yüzden telefonun dibine yaklaşarak konuşuyorum. Ses bozuk çıkabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Maison Alhambra Fusion Intense parfümü. Bunu Ruksan Parfüm bana ücretsiz yollamıştı sağ olsun. Şu arkadaki solda gördüğünüz iki parfümü de yollamıştı. Bir tanesinin videosunu yaptım. Tuscan Leather klonu olan parfümün videosunu da haftaya gelecek. Bu parfümün arkadaşlar ilk önce çok tartışmaya açık bir konusu var. Kalıcılığı. Kimine 1 saat, kimine 20 dakika, kimine 24 saatten fazla bir kalıcılık gösteriyor parfüm. Tenden tene değişik gösterir parfümler ama birkaç saat oynar benim bildiğim. Bu kadar değişkeni hiç görmedim, hiç kullanmadım. <clears throat> En başta söylemem gerek. Kesinlikle altını çize çize söylüyorum. Kesinlikle kör oluşa uygun bir parfüm değil. 4 mevsime uygun bir parfüm. Parfümün arkadaşlar en baskın notaları üst notasında falan, orta notasında, alt notasında. Bu parfümün diğer notaları doğru düzgün hani almanıza bile izin vermeyen lavanta, kaşmir, acı badem, deri notası. Bunların hepsini aynı anda böyle ayırt edecek şekilde alabiliyorsunuz parfümün içinden. Ve aşırı keskin bir şekilde geliyor parfümün kokusu. <clears throat> Kapalı bir yerde, çok sıcak havada yeminle bayıltırsınız insanları. Ona göre kullanın parfümü alırsanız. Çok fazla sprey yapmamanız gerek. Yazın kullanılırsınız ama birkaç sprey yeterli arkadaşlar. Yayılımı ilk 1 saat çok güzel. Yani tek bir sprey bile odayı dolduracak kadar güçlü. Sabahları minibüs, otobüs gibi, metrobüs bu şekilde böyle araçları kullanıyorsanız kapalı alanda insanlara fenalık getirirsiniz söyleyeyim. Parfümün arkadaşlar yayılımı güzel. Yani 10 üzerinden 8 almış her taraftan. Kalıcılık konusu dediğim gibi tartışmalı. Ben de 2 saatten fazla görmedi. Arkadaşım da 8 saati gördü. Onda da denedi parfümü. 20 dakika kalıyor diyen var yorumlarda. Ve bu bahsettiğim rakamlar hem orijinal parfümde hem bunda geçerli. Orijinal parfümde bile Fucking Fabolous orijinalinde dahi 1 saat diyor adam. Yarım saat kaldı diyor. Ya Tom Ford'un hani yarım saat bir saat kalacak bir parfüm üretme şeyi zaten yok arkadaşlar. Adam özel yani, Tom Ford biliyorsunuz. Yani kalıcılık konusunda çok yani üst seviye Tom Ford markası. Haliyle klon olduğu için aradaki süre biraz değişiklik gösterebilir. Birkaç saat tutup yani Tom Ford 24 saat kalıyor diye bu da klonda 24 saat kalacak diye bir şey yok. Bu parfüm sonuçta 1700 TL. Tom Ford'un o parfümün orijinali 20.000 TL'nin üzerinde. Aradaki fiyat farkını kıyasladığınız zaman önemli değil. Birkaç saat az kalsın dersin diye bunu alsın. Alır yani insan, eyvallah. Ben de dediğim gibi 2 saati zor gördü. 2 saatten sonrası zor gördü. Artık sıktığım yeri koklamam gerekiyordu. Ama ilk 1 saat yayılımı gerçekten iyi.
Bunun yani kalıcılık nedeni muhtemelen arkadaşlar şundan dolayı oluyor. Kendi görüşümdür. Parfüm dediğim gibi çok keskin olduğu için muhtemelen kullanan herkesi, ben dahil, koku körü yapıyor. Yani bu parfümü daha önce kullananlar anlayabilir sadece bu söylediğimi. Yani tekrar söylüyorum, kör alışa uygun bir parfüm değil. Kör alış yapıp yani pişman olabilirsiniz aldığınızda söyleyeyim. Yani beğenmeme ihtimaliniz fazlasıyla yüksek. Çünkü hani dediğim gibi notaları saydım. İçindeki baskın notaları, lavanta zaten ağır bir kokudur. Deri zaten ağır. Kaşmir birazcık bunu hani hafifletiyor deri kokusunu. Altta bir tonka fasulyesi falan var. Amber var içinde. Hafif tatlılık veriyor ama dediğim gibi bu saydığım son birkaç nota çok baskın değil üzerinde. Bu deri notası. Ondan sonra kaşmir notası. Bunlar çok belirgin arkadaşlar. Şöyle misafir vardı. O yüzden videoyu birkaç kere çekmek zorunda kaldım. Demin aynı buna benzer bir sprey yapmıştım. Bir yarım saat falan önce odanın içi hala kokuyor. Bir yarım saat daha şimdi sıktığım yüzünden yine kokacak. Yayılım güzel, kalıcılık kafa karıştırıcı. Aranızda bu parfümün orijinal veya klon ya da iyi bir yerden muadili kullanmış olanınız varsa yorumlarda hani kalıcılık şu kadar bu kadar, hani ne kadar kaldıysa teninde yazarsanız sevinirim. Diğer arkadaşlar da görsünler. Çünkü dediğim gibi biraz değişik bir konu. Ben bu kadar değişken, hani tende bu kadar değişken parfüm gerçekten kullanmadım. O kadar parfüm kullanmış olmama rağmen ya koku körü olduk ya da kalıcılığında hani genel orijinal parfüm dahi bir sıkıntı var. Bilmiyorum arkadaşlar. Kafanızı şişirmeyeceğim. Ses muhtemelen çok dandik geliyordur. O yüzden videoyu da çok uzatmayacağım. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Sakın kör alış yapmayın abi. Sakın. Zaten Ruksan parfüm artık önceden aldığım parfümle birlikte tester yolluyordu. Şu an artık tester satıyorlar. Yani merak ediyorduysanız, benim anlattığımda hani merak uyandırdıysa, en azından denemek istiyorduysan testerını alıp o şekilde dene. Ondan sonra karar ver. Zaten aynı parfümü, hani şunu söküyor sana adam. Şuradan dolduruyor sana şişenin içine, geri gönderiyor. Bu şekilde deneyin. Tamam mı? Ondan sonra karar verin arkadaşlar. Görüşmek üzere.